Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Fahriye Begüm Yıldızeli. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanıyım. Uluslararası İlişkiler Bölümümüz insan ilişkileriyle başlıyor. Özellikle ulus devletlerin ortaya çıkışıyla birlikte, diplomasiye ve küreselleşme ile birlikte tabii ki küresel aktörlere ve devletlere olan ihtiyacın ve önemin artmasıyla birlikte daha da güncel bir bölüm, daha da önemli bir bölüm haline gelmiş durumda. Tabii ki bunu yaparken, bu disiplini, bu bilimi yaparken özellikle tarihsel perspektiften günümüzü değerlendirerek geleceğe yönelik öneri ve analizlerle bunu yapabilme amacı güdülüyor. Bunun dışında tabii ki küresel aktörler değerlendiriliyor Uluslararası İlişkiler bölümünde ki bunlar uluslararası örgütler, devletler ve günümüzde tabii ki sivil toplum kuruluşları gibi birçok farklı farklı alanlarda kendini gösterebiliyor. Bunun dışında ana bilim dallarımız tabii ki önemli. Özellikle uluslararası hukuk gibi, siyasi tarih gibi, uluslararası siyaset gibi birçok ana bilim dalımız var. Bunun dışında çok interdisipliner bir bilim aslında. Birçok dediğim gibi beşeri bilimi içerisinde barındırıyor ki bunlar sosyoloji, siyaset bilimi, hukuk gibi, tarih gibi çok önemli bir ana bilim dalı tabii ki. Uluslararası ilişkiler her zaman güncelliğini koruyacak bir bölüm olmayı vaat ediyor aslında günümüz dünyasında. Bizim bölümümüz de dinamik kadrosuyla aslında eğitime hazırlanan bir bölüm. Öğrencilerimizi en kısa zamanda bekliyoruz. Öğrencilerimize eğitim vermenin heyecanını yaşıyoruz. En kısa zamanda eğitim hayatımızı Uluslararası İlişkiler Bölümü olarak başlama hedefindeyiz. Uluslararası İlişkiler Bölümü olarak öğrencilerimize aslında ulusal olduğu kadar uluslararası çapta da çok geniş alanda bir eğitim verme hedefimiz var. Özellikle okulumuzun uluslararası bir üniversite olmasından kaynaklı da Uluslararası İlişkiler Bölümü zaten dünyanın çeşitli ülkelerinde, çeşitli üniversitelerinde oldukça önemli ve değerli bir bölüm olması nedeniyle biz de bu standartları yakalamayı amaçlıyoruz. Tabii bölümümüzde İngilizce ağırlıklı eğitim vermeyi planlıyoruz. Bunun dışında farklı dil alanlarında, özellikle bölgesel çalışmalarda öğrencilerimizin kullanabilmesi adına çeşitli dil eğitimleri, dil planları yapmayı hedefliyoruz. Bunun dışında Erasmus programlarında ve de diğer Avrupa Birliği'nin sağladığı ölçüde hibelerle ve fonlarla öğrencilerimizi yine bu çağın gereği olarak uluslararası standartlarda bir eğitim alarak buradan mezun etmeyi planlıyoruz. Uluslararası İlişkiler bölümünün derslerine ve müfredatına baktığımız zaman aslında ilk olarak birinci yılda bir alan ziyade daha çok temel bilgilerin, temel derslerin öğrencilere aktarılacağını görüyoruz. Ki bunlar iktisat gibi, hukuk gibi, siyaset bilimi gibi, Türk dış politikası gibi dersler. İlerleyen yıllarda ise öğrenciler uzmanlaşacakları alanlara göre ya da yapacakları tercihlere göre, geleceklerine göre, kariyerlerine göre farklı farklı dersleri seçebilme imkanlarına sahipler. Özellikle Avrupa Birliği ile ilgili, bölgesel çalışmalarla ilgili, enerji diplomasi ile ilgili ya da dijital diplomasi ile ilgili ki günümüzde oldukça önemli ve popüler olan bir bölüm haline geldi. Dolayısıyla öğrencilerin bu anlamda gerekli ve de kaliteli bir eğitim almasını hedefliyoruz bu ders planıyla ve programıyla. 4 yıllık bu eğitimin sonunda tüm öğrencilerimizi bu saymış olduğum derslerden sonra özellikle gerek iş dünyasında, gerek kamuda, gerekse farklı sektörlerde oldukça donanımlı bir profesyonel olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz.